Evet, günlerden pazartesi ve yine o gün geldi. Hedefler yapılacak, haftalık hedefler belirlenecek. Her şeyi halledeceğiz. Sabah 5'te kalkacağız. Günde 1000 soru yapacağız ve günde 10 saat çalışarak ben bu modu kapatırım.
A few moments later.
Of. Neyse, bugün çok yoruldum. Dinlenmekten o kadar çok yoruldum ki yarın devam ederim. Tanıdık geldi mi? Eğer plan yapmak sizin için bir hayal seansına dönüşüyorsa bir eğitim koçu olarak ve ayrıca bir psikolog olarak bunu nasıl kökten çözebiliriz size göstereceğim. Plan yaparken plan yapılmamak üzere plan yapıyor olabilir misiniz? Ah, cümlenin derinliğine bakın. Gençler, plan yaparken ideal benliğimiz konuşur ama koltuktaki gerçek benliğimiz plan yaparken korkuyor olabilir. Belki başarısız olmaktan o kadar çok korkuyorsun ki ama plan yaparken kendini başarısız olmaya itiyorsun. Hiç başlamamak da güvenli bir alandır. Öğrencilerimde en çok gördüğüm şey şu. Ya hep ya hiç. Bir gün sadece plan aksadı diye tüm haftayı neden çöpe atıyorsun ki? Bu disiplinsizlik değildir. Yaptığın şey ya da hissettiğin şey mükemmel olma arzusudur. Gençler, hiçbirimiz mükemmel olmak zorunda değiliz. Bence bizi biz yapan da o güzel şeyler de hatalı ve kusurlu oluşumuz. Burada yapmamız gereken şey şu. Hatalarımızdan ya da kusurlarımızdan ders çıkartıp ona göre ilerlemek, bizi de geliştiren, güvenli alanımızdan çıkartan şey budur. Mükemmel bir bene ihtiyacım yok benim. Yönetilebilir bir güne borçlusun. Gençler, liste yapmak önemli değil. Ders çalışacağım, günde 5 konu bitireceğim. Ders çalışan zaten belli. Ama kendine bir zaman koy. Kendine belirli, net bir zaman koy. Bizim SMART dediğimiz bir yöntem var. Hedefler koyarken de ya da plan yaparken de SMART yöntemini kullanırız. SMART dediğim şey şu. Hedef belirlerken ya da plan yaparken spesifik olmalısın. Ölçülebilir olmalı, ulaşılabilir olmalı, gerçekçi olmalı ve zamanı net olmalı. Neyden bahsediyorum ben? Senin ders çalışacağın belli, değil mi? O zaman kendine belli saatler aralarında çalışmayı bir hedef koy bakalım. Şunu diyebilirsin. 2 ile 5 arasında çalışacağım. Üniversite sınavına hazırlanırken ben tabii şimdi YouTube kanallarını geziyoruz, motivasyon videoları izlemeye çalışıyoruz. İşte eğitim koçluğu alanında iyi olan videoları izlemeye çalışıyoruz. Bana şu çok saçma geliyor. Çok gerçekten özür dilerim ama Sabahın 6'sında güneşi selamla.
What? Bro, what are you talking about, man?
Bunu yoginiler yapıyor. Hani hatta güneşi selamlama yogası falan var işte.
Let's exhale and release the hands. Inhale, arms up to the sky. Continue. Good.
Yani bir psikolog olarak şunu düşünüyorum aslında. Gecen iyi geçmemiş, uyku problemi çekiyorsun ya da yeme düzeninde bir problem olmuş. Ya sabahın 6'sında uyanıp neden öğrenciye işkence etmek isteyeyim ki? <laughs> Yani bir kere oturup benim bunu plan yapmamam lazım. Yani öğrencinin kendini bilmesi lazım. Öğrenci bana demeli ki hocam benim günde 5 saat çalışmam lazım. Tamam gel otur o zaman beraber planlayalım. Yani ben kendi kafamca sabah 6'sında uyanacaksın, akşam saat 7'ye 8'e kadar çalışacaksın. Ya bir kere bizim aramızda, öğrencilerim arasında LGS öğrencilerim var benim. YKS grubu var, mezun grubu var. Yani bazı öğrencilerim yapabiliyorken yani mezun grubum bunu daha çok, daha rahatlıkla yapar. Ama 12. sınıf öğrencilerimden de bunu isteyemem. Yazık ya bu çocuklara ya. Okula gidiyorlar, okuldan sonra dershaneye gidiyorlar. Bir de herkesin tabii ki karakteri ve yaratılış biçimi farklı. Ben uykuyu seven bir insanım. <laughs> Üniversite sınavındayken, yani üniversite sınavına hazırlanırken sabahın 6'sında kalkmak, evet güne erken başlıyorsun falan ama uykusuzlukla başlıyorsun. Bunu işte 21 gün kuralı, işte alışmaya çalışırsın falan diye ama bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? Bazı öğrenci arkadaşlarım sabahın 6'sında uyanmaya okeyken, yani bu durumu kaldırabilirken ben bu durumu kaldıramadım şahsen. O yüzden sabahın 6'sında uyanıp uyanmamak öğrenciyle temas halinde olup bunu konuşup ondan sonra plan yapmamız gerekiyor. Toparlamak gerekirse aslında şunu söylemek istiyorum. Beynimiz düzeni çok sever. Belirsizliği sevmez. Siz ne kadar belirgin sınırlar ve hedefler koyarsanız beyninizi o kadar rahatlar ve yola devam edersiniz. Hiç kurbağa yediniz mi? Merak etmeyin, ben de yemedim. <laughs> Ye o kurbağayı tekniğinden bahsedeceğim size. Ye o kurbağayı derken aslında şundan bahsediyorum. Gözünüze en zor gelen konuyu ilk önce yapmanızdır. Günün en zor, en gıcık işini ilk önce yap. Sonraki saatlerde bayram olarak.
Planlı çalışmanın faydalarından bahsedelim şimdi. Bu faydalar neler? Size birkaç dakika önce de söylemiştim. Beynimiz düzeni sever, belirsizliği sevmez. Planlı çalışırken şunu rica ediyorum. Yeni haftaya başlarken istersen pazar günü yap bunu, istersen pazartesi yap. Pazar akşamı mesela bütün haftanı planla. Neyi çalıştığını bilirsen odaklanman da o kadar artar. Plan yaptığınızda, haftalık planınızı erken yaptığınızda zaman kaybetmezsiniz. Planlı çalışırken sürekli tekrar ederseniz, işte günlük tekrarınızı, haftalık tekrarınızı yaptığınız takdirde de unutkanlığınız azalır. Yine öğrencilerimden çok duyduğum bir şey, ajandanı o kadar dolduruyor ki Allah'ım. <laughs> Ben bile ajandayı gördüğümde imdat diye bağırasım geliyor.
Boğdu boğdu duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıklar.
Kendinizi kasmanıza gerek yok. Plan denilen şey bu değil yani. Plan yaptığınızda kendinize ayıracağınız vakitler çok kalır. Aslında sık yapılan hataları faydalar kısmında bir tık anlattım ama yine özet geçmek gerekirse her dakikanızı doldurmayın. Gerçek dışı hedefler koymayın. Ben sizden 10 saat boyunca çalışmanızı, ondan sonra günde 5 tane dersin bitirilmesini beklemiyorum. Benim beklediğim şey şu. Sen her gün 10 saat çalıştığında bir hafta sonu pilin bittiğinde hiçbir önemi kalmaz. Benim için önemli olan şey şu. Planını, programını, fiziksel ve psikolojik sağlığını çok zarar vermeden sürdürülebilir bir planı nasıl yaparızı ben araştırıyorum. Mola vermemek, bu yaptığınız üçüncü hata. Beynimizin dinlenmesi gerekiyor. Bir çık, bir yürüyüş yap, bir odada gezin, ailenle sohbet et, kendini iyi hissettiğin bir şey yap ama amayı bayağı büyük harflerle yazıyorum şuraya. Kesinlikle mola verirken telefonunuzla mola vermeyin. Çünkü telefonla verdiğiniz mola 5 dakika olmayacak. Buna hani adım kadar eminim. 5 dakika yerine belki 1,5-2 saat olacak. Telefonunuzla, bilgisayarınızla ya da tabletinizle mola vermeyin. Yani sosyal medya bağımlılığından ziyade telefondaki, tabletteki, bilgisayarda yayılan mavi ışık da beyninizi dinlendirmez, daha çok yorar. Yapılan dördüncü ve en son yapılan hata da şu. Plan yapıp uygulamamak. Hatta videonun ilk dakikalarında şunu söylemiştim. Plan yapılmamak üzere plan yapıyorsunuz. Plan yaparken zorlanıyorsanız eğer yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Hemen bir görüşmeyle planları beraber yapabiliriz. Plan yaparken bizim nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Gençler, çünkü her birimizin yeteneği farklı, becerisi farklı, potansiyeli farklı, algılama şeklimiz çok farklı. Ben diyelim ki Ahmet'e uyguladığım planı Ali'ye uygulayamam. O yüzden kişinin karakterini, potansiyelini, algılama şeklini göz önünde bulundurarak aslında kişisel planlar daha mantıklı. Size sadece püf noktalarından bahsedeceğim. Plan yaparken dikkat etmeniz gereken ilk şey ders çalışma saatlerinizi belirleyin. Haftalık plan yaparken bence pazar akşamından yeni haftanın planı yapılmalı. Amacımız günü %100 doldurmak değil. Saatlerinizi ve dersinizi ayarlarken en az 2 farklı dersi gün içerisinde halletmeye çalışın. Pazartesi günü Türkçe ve matematiği sen çalıştın. Tekrarını yaptın ve sorun çözdün. Diğer bir gün salı günü de günlük tekrarından ziyade aslında konuyu gözden geçirme amacıyla küçük bir tekrar yapabilirsin. Artı mesela matematiğin yeni konusu ve fizikle bu şekilde devam edebilirsin. Hem bol bol tekrar etmiş olursun. 24 saat içerisinde yaptığın tekrarlar uzun süreli belleğe çok fazla, çok hızlı bir şekilde aktarılır ve bu bilgiler kalıcı hale gelir. Haftanın bir gününde off day ilan edin. Bu off day'de isterseniz deneme çözün, İsterseniz arkadaşlarınızla plan yapıp kahve içmeye, sinemaya gitmeye ya da ne bileyim çiğdem kola, Çiğdem İzmirliyim. <laughs> Çiğdem kola yapabilirsiniz. Bunlara dikkat ettiğinizde bu sürdürülebilir bir plan oluyor. Şunu bile söyleyeceksiniz. Yani gününüzü bitirdiğinizde size kalan vakitin çok olduğunu gördünüz. Yani psikolojik olarak şunu isteyeceksiniz. Ben aslında burada bir branş denemesi daha çözebilirim. Ya da bunun üstüne şunu ekleyebilirim. Bu şekilde yapıldığında size bir motivasyon kaynağı da sağlar. Haftalık ya da günlük yaptığınız planlarda %70'inize uyabiliyorsanız bu tamam. Bence bu yeterli. %30'u da canınızı, yani %30'u uymadığın için de canını sıkma. Bir şekilde onlar halledilir. Bir de ben üniversite sınavına hazırlanırken keşke benim gibi diyormuşum. <laughs> Keşke benim de yanımda durabilen, ilgilenebilen bir rehber öğretmenim, bir eğitim koçum olsaymış. Çünkü üniversite sınavı döneminde çok aşırı kaygılı bir öğrenciydim. Ve kaygımı benim bir şekilde atmam gerekiyordu. O yüzden önüme gelen bütün kağıtlara O an ne hissettiğimi yazıyordum. Siz de ajanda tutarken ya da bir duygu günlüğü de edinebilirsiniz. Ya şunu yazmak bile aslında bütün farkındalığımızı ön plana serer. Bugün odaklanamıyorum çünkü çok kaygılıyım. Biz psikologlar olarak ceza mekanizmasını çok önermeyiz. Evet, ceza verdiğimizde davranışlar söner ama kişide psikolojik tahribatlar bırakırsınız. Çocuğunuzu korkutarak kendinizi sevdiremezsiniz ya da onun size saygı duymasını bekleyemezsiniz. Yani size saygı duyar ama şu bilinçte olur. Bana zarar vermesin, beni cezalandırmasın, ben yeter ki işte onun dediklerini yapmaya çalışayım. Ödül mekanizması temelinde nörotransmitter maddemiz olan dopaminle salgılanır. Beynimiz dopaminle ödül kazandığını düşünür ve davranışımızı pekiştirir. Bu hafta sadece bir tane asla taviz vermeyeceğim göreviniz olsun. O görevi yorumlara bırakın, sözleşmiş olalım.